Arkadaşlar ben Tuğra. Minecraft Survival'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar hatırlarsanız ilk bölümde birazcık o taraftaki çöle doğru keşif yapmıştık. Ve orada bir ravin bulup içinde ametist alanı bulmuştuk. Ametist alanından, yani bölüm dışında ametistleri topladım ve şu dürbünü elde ettim. Ayrıca video dışında, yani bakın gerçekten sıkılmayın diye <laughs> maden yaptım. Yaratıcıya girmedim. Hatta şöyle görün arkadaşlar. Bakın zaten kırmızı yapıyor. Madenleri bu sandığa depoladım. Şu şekilde. 15 elmasımız vardı. Şu an niye 14 diyeceksiniz. Aslında ben gittim maden yapayım derken ravine buldum. O ravinde video dışında arkama creeper atladı ve beni öldürdü. Evimin zemini olmasını istediğim bloğu kalsit olarak seçtim. Giden şeylerim bazı zırhlarım, ekipmanlarım ve maalesef ki büyülü elmas kazmam oldu. Ama kendimi toparladım video dışında. Bu bölümde neler yapacağız? Kendimize küçük, şirin, tatlı bir ilk evimizi yapacağız. Onun dışında da ve biraz keşif yapacağız. Bu bölümde ev yapıyoruz. Videomuzu izleyenlerin yarısı kanalımıza abone olan kullanıcılar, diğer yarısı ise abone olmayan kullanıcılar. Lütfen kanalıma abone olup küçük bir yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi keşif yapmaya başlayacağız ama öncelikle kendimizi toparlamamız lazım. Öncelikle nasıl bir keşif yapacağımızı söyleyeyim size. Daha çok önem vereceğim çünkü o tarafları hiç keşfetmedik. Keşif yaparken bize yardımcı olacak bütün her şeyi topladım. Bol bol yemek, spawn point yapalım diye yatak. Kalkanım duracak. Dürbün zaten çok işimize yarayacak ve yedek zırh da aldım. O zaman şimdi gideceğiz. Arkadaşlar aslında bizim keşif yapmamızın asıl sebebi ladin bulmak. Ladin ağacı bulursak evimiz daha güzel görünecektir. Çünkü ben meşeyi o kadar sevmiyorum. Yalan yok. Şimdi koordinatları hemen chat'e bir yazdık.
Chat'e yazalım.
Şimdi F3'e basıyoruz ve burayı hızlandırmaya karşı şeride geçmek isterim. Görebilelim diye şöyle çankı da abartacağım biraz. İlk yaptım bir tane. Şimdi geçeceğiz karşıya. Yaşasın. Ladin bulduk arkadaşlar. Abi şaka mısın? Abi sen bana şaka mı yapıyorsun? <laughs> Ama şimdi şu köyü yağmalayayım ve geri döneyim. Evet, köyü tam anlamıyla soyup soğana çevirdik. Şimdi o zaman gidip ladinleri de alalım. O zaman şimdi ilk ladin fidanımızı alalım ve Evet, aldım ladin fidanını. O zaman şimdi koordinatları açayım ve evime döneyim. <laughs> Oldu. Hemen bir içini açalım şimdi. Oo. Ben bir şurayı ayarlayayım geleyim. Arkadaşlar evet, lootlandım. Ben zaten gelişmiş olduğum için çoğu şeyi almadım ama gayet güzel eşyalar da çıkmadı değil yani. Hoş oldu. Şimdi evimize gitmeye devam. Video dışında göstereyim size şöyle. Geldim. Ondan sonra yaratıklar şu eşyalarımı patlatmasın diye geldim. Şurada dövüşürken yine arkadan Creeper tarafından patlatıldım. Video dışında da zaten aynı şekilde ölmüştüm. Ben bıktım artık bu ölüm şeklinden. O zaman şimdi bulduğum eşyaları düzenleyeyim ve evin yapımına artık geçelim. Video dışında öldüğüm için anlatmaya fırsatım olmadı. Bulduğum her şeyi pişirmeye attım. Rasyonu yeniledim. Deliği dolduracağım şimdi. İdareten bir sandık daha koydum. Evimize koyacağız depolamamızı. Böyle eşyalar bulmuş oldum genel olarak. Evimizin de bu haritasını çıkarttım. Onu şimdi gösteremeyeceğim. Şimdi şurayı kapatacağım ve geleceğim. Evet, kapattım. Şimdi malzemeleri hazırlayayım. Ben bol bol bulduğum kemiklerle o ladin ağaçlarını büyüteyim. Bol bol malzeme yapayım. Ve geldiğimde ev yapmaya başlayalım artık. Yine video dışında da bir rahat bırakmadınız. Full saldırdınız bana. Şimdi bir daha mı dövüşmek istiyorsanız adamsanız gelin lan. 3'te 1, 3'te 2. Evet. Böyle temizlerim abi. Siz kim oluyorsunuz yani, değil mi? O zaman şimdi ben <laughs> dediğim gibi malzeme kasmaya geçeyim. Yağmacılardan fırsat olursa. Creeper'lar. Üzerindeki bütün Creeper'lardan nefret etmemin sebebi işte bu. İşte bu abi. Ne oldu diye soracak olursanız ladin fidanlarımı patlatmışlar. O zaman ben video dışında gidiyorum ve az bir tane de olsa yine fidan alıyorum. Başlangıçtaki bütün kayıt boşuna gitti ya. O zaman ben hemen gidip alıp geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi ladin fidanını buldum. Süreç size 5-10 saniye ama bana en az 15-20 dakika kaybettirdi. Yapacak bir şey yok. Creeper'ların hepsini tamam işte buldum ladin fidanını. Şimdi ben kasma işlemine başlayabilirim. Evet arkadaşlar, ağaçlarımın hepsini topladım. Etraf birazcık bu toprağa dönüştü ama yapacak bir şey yok. Bu kadar ladin topladım. Şu kadar da diğer ağaçla ilgili malzemelerden topladım. Kolonlar meşe kütüğü ile, duvarlar ladin ile ve zemin ise kalsit ile yapılacak. Güzel bir şey çıkacağına eminim. Ve temelmiş gibi tuğla da yapacağım. Otomatik bir fırın sistemi kurdum video dışında. Böyle bu çalışıyor sürekli. Ve zaten şu kadar da taş elde ettim. O zaman hadi artık şu şeyi yapmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, şu anda evin ilk katının camları ve kapıları hariç her yerini tamamladım. İki katlı bir ev olacak ama etrafını çok fazla detay yapacağım için güzel olacak. Şu anda düz görünüyor. Kalsit zemine çok yakışıyor düşündüğüm gibi tam da. Böyle şirin bir ev oluyor şu anda. Ama ben şimdi camları ve kapıları yerleştirip ikinci katı da yapayım. Camları ve kapıları koydum. Kapıların üstüne şöyle küçük ve minik bir detay ekledim. İkinci çıkışı olacak. Küçük bir kapısı daha var yani. Çıkışın patikasını hazırladım ve şöyle merdivenleri ekledim dediğim gibi. Ama şimdi ikinci katı da yapalım. Ama onu fazla hızlandırmayacağım. Nasıl yaptığımı da anlatarak yapacağım. Öncelikle evin içini aydınlatacağım. Şu üçüncü bloktan koyarsam gayet. Şöyle pencere kenarlarına da bol bol koyalım. Şimdi üst kata çıkıyorum. Artık yaratık spawn olmayacaktır burada. Hemen şuraya yine kalsitleri döşüyorum. Şimdi kalsitlerimizi döşedik. Şu kısmı bilerek boş bıraktım. Etrafını çitle kaplayıp böyle küçük bir, yani anladığınız boşluk olacak. Havalı bir yer olacak. Öncelikle nasıl yaptığımı göstereyim ilk başta. Burada 7 blok boşluk olacak şekilde yaptım. Üçlü olan kısımlara cam koydum. Bazılarına bilerek koymadım. Evin yapısı o şekilde. Ondan sonra kolonların en üst katlarına birer adet daha böyle merdiven ekledim. Ve şimdi bunların üstünden devam ettireceğiz. Ama öncelikle kaç yapmışız bunların boyutunu? Bunların boyutunu 5 yapmışız. O zaman şimdi yine 5 yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 dediğim gibi. Hepsini bir dolduruyoruz. Evet, hepsini koyduk. Yalnız ben neredeyse canımı bitiriyordum. Siz böyle yapmayın tabi. Şimdi bütün kolonları uçlarından birleştireceğiz.
Evet, şimdi bütün kolonları birleştirdik. Bir uyumam lazım. Ben bir uyuyup geleyim hemen. Evet, buraya çitler koydum ve merdivenler ekledim. Dıştan baktığımızda yine duvar bir içte olacak. Şimdi duvarı yapmaya devam ediyoruz.
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one.
Evet, dün her yerini bitirdim. Şimdi sıra camları koymakta. Evet, camları da koydum ama şuraya bir tane pencere yapsam güzel olabilir. Burası biraz dolu göründü. Ben camlarımızı koyalım. Ve evet, şimdilik evimiz bitti. Çatıyı bugün yapmayacağım. Çünkü arkadaşlar kabul edin, siz de izlerken yoruldunuz, ben de yaparken yoruldum. Ama değdi mi? Değdi. Çünkü çok güzel bir yapı çıktı ortaya. Şu kolonu kaldıracağım büyük ihtimalle, camların simetrisini bozdu. Tamam o zaman. Ben video dışında eşyalarımı taşıyacağım. O zaman yavaştan videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoma like atıp yorum yapmayı unutmayın. Bu sizin için bir tık ama bana gerçekten yardımcı oluyor. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.